Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'ın ilk bölümünü çekiyorum. Evet. Buradan bir alalım. Yeni seri diyorum. Başlatıyorum. Bam. Abicim bu ne ya? Bu ne ya? Ha, zorluk modu doğru. Oynamayı da unutmuşum ha. Evet, başlayalım. Evet, ağacımızı keselim. Hmm, hmm, hmm. Dur bir dakika. <laughs> Tamam, alırız. Crafting. Stick. Hop. Hı hı. Hı hı. Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız. Bu maçı da alacağız. Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı. Adana, Adana, Adana. Merkez patlıyor herkes. Tamam, bir daha konuşmayacağım. Hoppa, hoppa. Aa, elma. Evet, hemen ağacımızı toplayalım. Aslında ağaç evi yapmayı düşünüyorum. İkisini de yapacağım. Normalde ağaç evde. Dot düşmeyelim. Önce bir normal ev yaparım. Sonra ağaç eve geçeriz.
Na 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 na. Mi mi mi. Mi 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 mi. Hem burada kum da var. Hem de yaparız. Öncelikle bir fırın. Fırın. İki tane bırakacağım. Hop. Hop. Hop şuraya da seni, şuraya da seni. Tamam. Güldür güldür. Mağara mı? Evet. Evet, hemen bir mağaranın dibine yapalım diyeceğim. Şunu bir keseyim. Şuraya güzel. Benim bir tane mis gibi yerim vardı. Tableti format attığım için Minecraft da gitti. O bölüm de gitti. Lan. Hop. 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 Tamam, anladık. Sezon finali yapıyorsunuz. Şurayı da bir dolduralım. Bir dakika. Üç. Tam orta bura oluyor. Heh, tamam. Şimdi ben buranın tepesini kapatayım. Tamam.
Şimdi gidelim. Bench'imizi de alalım. Benim bench'im nerede? Aa. Niye bu kadar çok lag var ya? Hop. Oba oba oba. Uzak yere yapmışım ya. Neyse. Evet, bu arada arkadaşlar benim skinim. Valla tamam. Kapı da yapalım. Ee, o Golden Apple. Bu da müthiş. Golden Apple. Bir tane chest yapalım diyeceğim. Bütün hepsini buna harcadık. Gidelim biraz daha ağaç keselim. Taşım var mı? Bir tane taşım var, tamam. Şu ağacı da keseyim yeter. Madenden bana çok pis saldırırlar ha. Bitti mi? Ne çabuk lan. Bari dur şunu da pişirelim. Ben bir tane kürek yapacağım. Torch ve kürek. Hop hop. Double chest. Evet, double chest'imizi de yaptık. Hemen bir gidelim kum toplayalım. Şu daha mı yakın? Bu kadar herhalde yeter. Hatta artar bile.
Hı. Evet, evimizi bitirmek üzereyiz. Burada on dakika olmuş. Bir dakika. Tamam. Dur bir dakika. Tamam. Bu tarafa doğru yol yapacağım. Aa, kömür. Neyse şimdi almayayım. Hop hop. Hop hop. Oha ya, çok hızlı bitiyor. Hop hop. Hmm. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.